Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beklediğiniz haberleri aldığınız, beklediğiniz kısmetlerin açıldığı bir gün olsun arkadaşlar bugün. Hepinizin en güzel günlerinden biri olsun. Arkadaşlar bugün Dilan bebeğimizi örüyoruz. Dilan bebeğimizin bacağını ve kolunu yaptım. Şimdi hep birlikte yapıyoruz. Şahane bir bebek olacak ve kısa sürede öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Dilan bebeğimiz için kullandığım ip Gazal'ın ten rengi olanı, 2 numara tığla örüyorum. Ayrıca bir tane de şöyle plastikten dondurma kapağından yaptım ben. Ya da yoğurt kapağından da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir plastik kesmeniz lazım. Onun dışında biraz da elyaf ihtiyacımız var. Şu anda başka bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce zincirle başlıyoruz. 6 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi en baştaki zincirin içine bir tane, yanına bir tane, onun yanına bir tane ve dördüncü zincirime de bir tane sık iğne yapıyorum. En sondaki sık iğneme, zincirime bakın şuna, en sondakine bir, aynısının içine 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi düzeltiyorum. Karşıya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne de buraya yaptım. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane sık iğnem oldu. Hemen buraya bir ayraç koyuyorum. İp ayraç en güzeli. Hemen ayracımı koydum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen birincisine bir tane çift batıyorum. Birinci zincirime sık iğneme bir tane çift battım. Daha sonra 1, 2, 3 tane tek sık iğne yapıyorum. Şuradaki dörtlüye geldim. O dörtlünün her birinin içine çift sık iğne yapıyorum. Bakın birincisini yaptım. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü.
Şimdi yine 3 tane sık iğne yapıyorum. 3 tane tek sık iğne yaptım. En sondaki ilmeğime de bir tane çift batıyorum. Şimdi kaç ilmeğim oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Ne yapıyorum? 1, yani bütün ilmeklerimi 2 sıra dümdüz örüyorum arkadaşlar. Hiç arttırma eksiltme yapmadan 2 sıra dümdüz örelim. Arkadaşlar 2 sıramı ördüm. Yalnız burada size söylemek istediğim bir şey var. Ayraç takibi çok önemli. Ayracınız lütfen benimle aynı yerde olsun. Ayracımın üstündeki ilmeğe batmıyorum. Ayracımın tam üstündeki ilmekten bir öncekinde bitiriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayracınızı lütfen benimle aynı noktada tutun. Şimdi bakın şu şekilde bir kayık gibi bir şeyimiz oldu. Şu kestiğim plastiği bunun içine oturtacağım. Biraz büyük olmuş olabilir. Küçültüp yani şunu göz kararı kesiyorum çünkü. Bunun içine oturacak derecede küçülteceğim. Fazla da küçük olmasın. Oturtalım. Arkadaşlar çok da içine böyle tam kalıp gibi olmasın. Birazcık büyük olsun. Şöyle çünkü ip geriliyor ya. Bakın şöyle biraz tığ yardımıyla falan sokulacak şekilde olsun. Yani çok da minik minik içinde oynayacak şekilde olmasın. Şimdi ne yapıyorum? Ayracımı buraya alıyorum. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tek ördüm. 3 tane azaltma yapacağım. Azaltmayı bilmeyenler için göstereyim. 1, 2. Üçünü bir çekiyorum. Bakın tekrar göstereyim. Başını hiç dolamadım. Sık iğnenin içine girdim. İpi aldım. 2 tane ip var tığımda. Yanındakine de başını dolamadan batıyorum. 3 tane oldu. Üçünü bir çekiyorum. Şimdi bu işlemden 3 tane yapacağız arkadaşlar. 3 tane azaltma yaptım. Geri kalan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi düz örüyorum. 6 tane tek ördüm. 3 tane azaltma yaptım. 6 tane daha tek ördüm. Ayracımı arkaya alıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane tek ördüm. Bir azaltma.
2 azaltma, 3 tane azaltma yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane tek ördüm arkadaşlar. Ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Ayracımı, sayıları ve elimi takip edin arkadaşlar. 2, 3, 4, 4, 5, 6. 6 tane tek yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Daha sonra yine 1, 2, 3, 4. 4 tane tek yaptım arkadaşlar. Şimdi toplamda 11 tane ilmeğimiz oldu. Şu içindekini güzelce oturtalım yeniden. 11 tane ilmeğimizi ayracımı tekrar bu tarafa alıp 11 tane ilmeğimi dümdüz örüyorum arkadaşlar bir sıra. Arkadaşlar şimdi yine ayracımı bu tarafa alıyorum. Bu sefer bir tane tek ördüm. Bakın bir tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bir tek, bir çift yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Bir tek, bir çift ve 9 tane tek yapalım. Arkadaşlar şimdi 12 tane ilmeğim oldu. Ayracımı tekrar arkaya alıyorum. Altındaki ilmeği kesinlikle atlamayalım. 12 tane ilmeğimi hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz 8 sıra örelim arkadaşlar. 8 sıra örüp gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın ayracımın olduğu noktaya kadar geldim. 8 sıramı tamamladım. Şuradan çiftimin üzerinden sayabilirsiniz. 2, 4, 6, 8. Şuraya kadar, şimdi ayracımın olduğu yere kadar geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayağımızı şöyle ikiye katlıyoruz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Ön tarafı şöyle, arkası şöyle bir çizme gibi düşünün. Şöyle. Bu şekilde çizme gibi yaptıktan sonra bakın tam ortayı belirledim. Tam ortadaki ilmeğimi ördüm. Bakın şu şekilde, yani şu çiftimin üzerine gelen ilmeği ördüm. Tam ortadaki kısma ayracımı koydum. Şimdi ne yapıyorum? Yine böyle bükülü dursun. 1, 2, 3, 4 tane tek ördüm. Bakın şu ortayı çevirdiğimde 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tam ortadaki 3 tane. Tam ortadaki 3 taneye 3 tane çift yapıyorum. İlk çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. Arkadaşlar ayracımı lütfen ve söylediğim yerleri takip edin. Şimdi bu 3 tane çiftimi yaptıktan sonra arkadaşlar sıra sonuna kadar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ayracımı yine arkaya alıyorum. Ayracımı bu tarafa aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane tek yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Bakın. Ayracımı bu tarafa alıyorum yeniden. Hemen bir azaltmayla da başlıyorum. Ayracımı bu tarafa aldım. Bir tane azaltma yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane tek yapıyorum. 3 tane azaltma yapacağım. Bir azaltmayla başladım. 3 tane tek yaptım. Birinci azaltmam. Bakın birinci azaltmamı yaptım. İkinci azaltmamı yapıyorum. Şimdi de üçüncü azaltmamı yapıyorum. 3 tane azaltma yaptım. 3 tane de tek yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane de tek yaptım arkadaşlar. Şimdi ayracımı tekrardan buraya alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9 tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. 9 tane tek, bir tane çift yaptım. Ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Şimdi bir tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Bir tane tek, bir tane çift yapıyorum. Daha sonra sıra sonuna kadar 9 ilmeğimizi tek tek örelim. Şimdi arkadaşlar ayracımı yeniden arkaya alıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Aynı ilmeğin içine. Daha sonra sıra sonuna kadar dümdüz örelim. Bir tane arttırmış olduk. 12, 13 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar ayracımı buraya alıyorum. Bu sefer de bir tane tek, bir tane çift örüyorum. Yine sıra sonuna kadar dümdüz örelim arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda 14 ilmeğimiz oldu. Bakın görünüşü şu şekilde. Şimdi ayracımı yeniden arkaya alıyorum. Artık 14 tane ilmeğimizi hiç arttırma eksiltme yapmadan 8 sıra örüp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bacak kısmım bitti. Şimdi bir tane ilmek kaydırma yapıyorum ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. <laughs> Kendi makasımı da bulamadım. Mutfak makasıyla yaptım. Bakın bu şekilde bitirdim. Şimdi kolu yapalım. Kol da çok kolay. Sihirli halka ile yapıyoruz. Sihirli halkayı hiç bilmeyenler için bir kez gösteriyorum. Şu şekilde parmağıma sardım. Orta parmağımın etrafında dolaştırıp yüzük parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Öndeki ipin altından girip arkadaki ipi öne çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bunun içine 6 tane sık iğne yapacağım. Bakın hala tutuyorum. 3 tanesini yaptım. Şöyle çıkarıyorum. Hafif küçültüyorum. 4, 5, 6. 2, 4, 6 tane sık iğne yaptım. Şu ipi şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da bir ayraç koyalım. Buraya da bir ayraç koyuyorum. Şimdi bütün sık iğnelerimizin, şurayı iyice çektikten sonra bütün sık iğnelerimizin tepesine Bakın. Bütün sık iğnelerimizin tepesine çift batıyorum. 1 2 1 2. Tüm sık iğnelerimizin tepesine çift batalım. Şimdi toplamda 12 tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. 12 tane ilmeğimizi dümdüz, hiç arttırma, eksiltme yapmadan dümdüz örelim. 4 sıra. Arkadaşlar 4 sıramı tamamladım. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Bakın tekrar bu tarafa alıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane azaltma yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Dönüyorum. 1 2 3 4. 4 tane tek örüyorum. Bir tane daha azaltma yapıyorum. 1 2 3 4. Bir tane azaltma yaptım. 4 tane tek yaptım. Sonra bir tane daha azaltma ve yine 4 tane tek yaptım. Şimdi ayracımı buraya alıyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi bir kez dümdüz örüyorum. Hiç arttırma eksiltme yapmadan bir kez örüyorum. Bir kez ördüm arkadaşlar. Şimdi ayracımı yeniden bu tarafa alıyorum. Altındaki ilmeği kaçırmayalım. Bir tane daha azaltma yapıyorum. Ve geri kalan ilmeklerimin tamamını yine dümdüz sonuna kadar örüyorum. Şimdi toplamda 9 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. 9 tane ilmeğimi hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 sıra, yani üstünden sayacaksınız. Ayracınızın üstünden saydığınızda 13 sıra dümdüz örelim. Aynı ilmek kaydırmayla kapatıp gelelim ve daha sonra beyaz ipimizle bacakları birleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar 13 sıramı tamamladım. Şimdi ilmek kaydırma yöntemiyle yine ilmeğimi bitiriyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Kolları ve bacakların nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi arkadaşlar İkinci videomda da bebeğin vücudunun bacaklarının birleştirilmesini ve vücudunun kollarının takılmasını ve nasıl tel takacağımı kollarını göstereceğim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, bana iyi veya kötü yorumlarınızı yapmanızı ve beni takip etmenizi, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline, emeğine sağlık diyorum. İkinci videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.